Kitabın yazılış amacı aslında şu, çok fazla kaynak yok müşteri deneyimi konusunda. Aslında müşteri deneyimi baktığımız zaman son 20 yılda popüler olan bir konu, çok fazla önem verilen bir konu. Fakat İngilizce kaynak bile çok sınırlıyken Türkçe kaynak çok çok daha sınırlı. O yüzden ben öncelikle aslında bu eksikliği giderebilmek için bir şeyler yapmak istedim. Yani blog yazarlığıyla başladım. Pisano Akademi'de yazıyorum, işte Harvard Business Review'da yazıyorum, kendi web sitemde yazıyorum. Ama bunları bir hikayeleştirerek bir aynı bütünün içerisinde toplu halde okuyuculara sunmak çok daha beni heyecanlandıran bir konuydu. O yüzden biraz daha bu eksikliği giderebilmek ve gerçekten insanların dönüp baktığında müşteri deneyimi uçtan uca nasıl yönetilir, ne gibi alt detaylar var, ne gibi teorik bilgiler var, ne gibi pratik uygulamaları var. Bunları görebilmeleri için aslında bir görev addettim kendime diyebiliriz ve o yüzden bu kitabı yazdım. Bu kitabı aslına bakarsanız sadece müşteri deneyimi profesyonelleri okumamalı. Bir kere müşteri deneyimi profesyonelleri kesinlikle okumalı. Fakat biz müşteri deneyimi tasarımı derken artık sadece müşteri demiyoruz. Müşteri, çalışan, hasta, yolcu baktığımız zaman hepsinin deneyimini tasarlıyoruz. Biz aynı zamanda bir müşteriyiz tarafı var aslında. Bir tarafta baktığımız zaman şirketlerde çalışıyoruz ve her çalıştığımız şirketin bir müşterisi var. Dolayısıyla o müşteriler ne yapıyor, ne düşünüyor, onlara nasıl yaklaşmamız lazım? Bizim bu soruların yanıtlarını bir kere verebiliyor olmamız lazım. Diğer taraftan bakarsak da aslında hepimiz birer müşteriyiz. Müşteri olarak biz şirketlerle olan etkileşimimize nelere dikkat etmemiz lazım? Şirketler bize belli bir noktadan belli bir şekilde yaklaşıyorlarsa bunun arkasındaki neden ne olabilir? Bu iş peki nasıl ölçülüyor? Çok iyi yönetemediğimizde şikayetler meydana geliyor. Peki bu şikayetleri biz nasıl yönetebiliriz? Gibi gibi alt detayların yer aldığı bir kitap olduğu için aslına bakarsanız sadece beyaz yakalılar değil, sadece özel sektör değil, kamu, öğrenciler, herkesin faydalanabileceği ben bilgiler olduğunu düşünüyorum ama özellikle deneyim tasarımı ile ilgilenen müşteri deneyimi, servis tasarımı, kullanıcı deneyimi, pazarlama, satış çünkü çok önemli bir konu satışta da. Karşınızdaki insanı doğru anlamak, anlayabilmek, doğru tanıyabilmek ve o insana kendini iyi hissettirecek şekilde yaklaşmak ve onun ihtiyacı olan ürünü, hizmeti sunmak. Baktığımız zaman aslında özellikle bu departmanların çalışanların kesinlikle okumasını tavsiye ederim. Kitabın son kısmında biraz başaramazsak ne olur, nasıl daha başarılı olabiliriz soruların yanıtlarını vermeye çalışıyorum. Bunun farkına varmamız için de bizim müşterinin sesini dinliyor olmamız lazım. Yani karşımızdaki hedef kitlenin sesini nasıl dinleriz? Kitap içerisinde nasıl ölçümleme yapılır? Bu ölçümleme yapılırken dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Burada bir teknoloji platformu kullanmanızın faydaları nedir? Nelere dikkat edilmelidir? Gibi ölçüm spesifiğinde noktalar da var. Tabii ki ölçüm sadece anket yaptım, sonuçlarını analiz ettim değil. O analizleri nasıl daha etkili şekilde yapabilirsiniz? O ölçümleri bir sistematiği kurarak nasıl insanların hayatlarını değiştirecek, dönüştürecek noktaya getirebilirsiniz? Ölçümlerin belli bir seviyenin altına indiğinde alarm mekanizmalarının tetiklenmesi ve farklı insanların aslında skorlardan kendilerini sorumlu hissetmesi veya bir şekilde sorumlu tutulmasını nasıl sağlarsınız? Ve aldığınız içgörüyü aldıktan sonra nasıl aksiyona dönüştürürsünüz? Bunların müşteri yolculuklarıyla bağını nasıl kurarsınız gibi noktalarda hem teorik hem pratik çok fazla örnek vermeye çalıştım. Bunların pratik uygulama kısmında da zaten baktığımız zaman Pisano burada sizin biraz eliniz, kolunuz, gözünüz, kulağınız olan bir araç olarak konumlanıyor. O yüzden kitabın özellikle son kısmında ama bütün aşamalarında Pisano'ya dokunduğunu söyleyebilirim.